Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere cumartesi vlogumu odaklayacağım ve bugün heyecanlıyız. Bugün ben heyecanlıyım <laughs> doğru. Bugün hem de amcamın nişanı var. Beraber hazırlanacağız, nişanı falan gideceğiz. Ee, kıyafeti şudur, bir elbisesidir falan filan. Ve şimdi birazdan dışarı çıkacağız. Birkaç işimiz var bizim annemle. Ee, annemle beraber bir A V M'ye gitmemiz gerekiyor. A V M'ye gideceğiz. Öyle heyecanlıyım. Şimdi hemen üstümü giyineceğim, hazırlanacağım ve A V M'ye gideceğiz. Ee, şimdilik bu kadar. Hemen hazırlanalım. Yalnız bombalı bir giriş yaptım. Neyse. Şimdi e, nişanda ne giyeceğimi gelince gösteririm ben size. Şimdi dışarı çıkacağım. Ee, ne giyeyim? Ee, şöyle bir... Dur bir dakika. Ben göstereceğim onları size. Düzgün göstermek için düzelteyim. Şöyle bir tişört gibi. Şöyle tişört giyeceğim. Altıma da bir pantolon giyeceğim. Altıma da çok tatlış bir pantolon giyeceğim. Ah. Kalem. Benim burada ne işim var? Ne işim var şimdi? Altıma da Altıma da pantolon giyeceğim. Bir tarafı şu renk açık mavi, bir tarafı da koyu mavi pantolon. Çok sevdiğim bir pantolon markası da şöyle. Ee, o zaman hemen giyinip geliyorum. Giyinip geliyorum. Giyindim ve geldim arkadaşlar. Durun bir dakika, şunu şuraya alayım. Ee, üstüme o beyazı giydim ama netlerse şöyle şu tarafa geçeyim. Hem burada iyi gözüküyor. Hemen bunu giydim. Altıma da bu şekilde iki renkli şeyimi girdim. Giydim. Ama neyse göstereceğim zaten şeyde. Çıkmadan gösteririm. Şimdi hemen başlayalım o zaman. Şimdi ilk başta ee, bir dakika. İlk başta saçımdan başlayayım. Dur. Şu tokayı çekeyim yine. Saçlarım. Ben taramam lazım hemen. Şöyle. Şundan da sıkarak. Elime sıkayım ilk başta. Evet şöyle. Hı, tamam. Şöyle bir su aldım. Şimdi hemen tarıyorum. Çabuk taranan bir saçım var. Her gün taramazsam ama hiç taranmaz. Yani her, her gün taramaya çalışıyorum yani.
Saçımı. Tabi bazı günler tarayamadığım günler olabiliyor. Ama genelde taramaya çalışıyorum. Çünkü yani saçımıza bakmazsak olmuyor. Ay dümdüz oldu hemen. Oradan güneş ışığı vurdukça ben biraz sanki gözükmüyor gibiyim. Niye öyle kabardın sen? Hı. Tamam. Şimdi burası e, çok sıcak olmasa saçım açık giderdim ama. Gerçi çok sıcak mı acaba? Bak arkası çok parlıyor. Şu açı iyi bak. Bu açı çok iyi. Ee, şimdi belki açık gideyim bilmiyorum ya. Kararsız kaldım saçımı açsam mı? Bir kez rahatsız ederse toplarım ama şimdi birkaç işim olduğundan dolayı şuradan bir dakika şuradan şöyle tutturacağım. Şu an içlerim var çünkü. Ay şurayı tutturmamışım. Heh. Şimdi yani burada güneş olduğu için zaten hemen birkaç şey başlayalım yapmaya. Şimdi ilk başta Derma'nın şu e, güneş koruyucu gündüz kreminden sürüyorum yüzüme. Yani evet, bu kadar yeterli. Hala buralarda güneşler var. İyice yayıyorum yüzümü. Arka tarafta şöyle aynaya da bakayım. Yanında ne var benim? Hmm, oğlum. Hı. Hı. Şimdi e, ne yapacağım? Şimdi e, şu pıt pıt var ya göz kırpıcısıyla kirpiklerimi bir alamadım. Pıt pıt yapıyorum. Şöyle ha. Hı. Bayağı şey güçlü güçlüler şu anda çünkü.
<laughs> Çok güzel oldu. Ve son olarak, çünkü ya burası hem sıcak ya alt tarafı gidip geleceğim. O yüzden çok bir şey zaten yapmıyorum. Ve son olarak Nivea'nın nemlendirici dudak e, krem değildi bu ne? İşte lip balm'ı. Heh, daha doğru oldu. Sürüyorum hemen o zaman. İşte arkadaşlar. Evet, tamam, bitti. Hmm, bu kadar yani. Ben böyle yaptım. E zaten çok bir şey yapmayacaktım. Zaten çok bir şey yapmayacaktım dediğim gibi. E, alt tarafı bir A V M'ye gidip hemen gel annemle gideceğiz ve geleceğiz. Evet. Tokamı da açalım. Şöyle bir tekrardan geçirelim saçımı. Açık kalsın. Tabii ki ama toka alacağım arkadaşlar. Çünkü yani tokasız dayanabileceğimi çok sanmıyorum. Şöyle. Böyle. Ee, şunu yanıma alacağım. Çantama koyacağım. Öyle şimdilik. Şimdi annemler de hazırlansın. Hazırlanmak üzereler. Annemler de hazırlandıktan sonra şöyle burası daha iyi. Konuşmak için. Evet, bu açıyı sevdim bence. Bu açı iyi. Şimdi konuşabilirim. Şimdi annemler hazırlanmak üzereler. Hazırlandıktan sonra çıkacağız. Onlar hazırlandıktan sonra çıkacağız. Ee, hemen şimdi böyle çıkarken görüşürüz. Evet arkadaşlar. Merhaba. Ee, şimdi şöyle normalde size gösterecektim unutmuşum. Biz şimdi A V M'ye gittik geldik. Ne ara diyeceksiniz. Hmm, gittik geldik. A V M zaten çok kalabalık. Çekim zor. Hiç unutmuşum zaten bir yandan da. Çekemedim. Şimdi size aldıklarımızı göstereceğim. Başlayacağım. Şimdi ilk, ola-, ilk olarak Beaulis'in Close It olan şöyle kapatıcısını aldık. Şöyle.
Sonrasında yine Bliss'in e, rimeli maskarası. Sonrasında Bliss'in çok tatlı göz farını aldık bakın. Çok tatlış. Gözüküyor mu? Çok güzel. Bayıldım ben bu far paletine. Ve son olarak Liquid diye okunuyor sanırım. Ee, rujunu aldık. Dur göstereceğim. Ne aldık? Numarası beş yüz kırk. Ben beğendim yani bunu. Şöyle bir dakika daha yakından gösterirsem. Evet. Niye böyle oldu? Yani aldıklarımız bu kadar. Şunu da çıkartayım. Ee, bunları hemen aldık geldik. Bunlar ihtiyaçlarımızdı. Ee, bu kadar ben bir söyleyeyim dedim. Unutmuşum size yapmayı. Çekmeye hem, hem zaten çekseydim çok kalabalıktı yani. Çekecek bir atmosfer yoktu. Yani çek çekmedim işte. Kısacası çekmedim çünkü çekecek bir atmosfer de yoktu. Hemen altıma, hemen üstümü değiştireceğim altıma. Şortumu, üstüme de hemen bir tişörtümü giyeceğim. Bu kadar. Hmm, vakit yaklaşıyor halamın, ay halam diyorum. Ee, amcamın nişanına. Beraber hazırlanacağız, neler yapacağız öyle. Şimdi bu kadar. Arkadaşlar bu ne? Çok bir dakika, bu görüntü çok kötü. Evet, şu an odamın ışığında akşamleyin o kadar kötü bir görüntü var ki anlatamam size. Neyse şimdi geldim. Arkadaşlar makyajım nasıl olmuş? Hiçbir şey gözükmüyor kesin. Kesin hiçbir şey gözükmüyor. Dur bir dakika. Konuşamıyorum da şimdi. Şimdi makyajım bitti. Ee, ama siz görebiliyor musunuz? Görmüyorsunuz. Şimdi açık alana gideceğim. Orada göreceksiniz. Elbisemi daha giymedim. Saçımı da yapmadım. Açık alana gidelim. Açık alana gidelim. Heh, burası. Bak burada çok güzel açı. Bayıldım bu açıya. Açık alana gidelim. Açık alan ne? Allah'ım delireceğim. Ee, banyoda saçımı yapacağım. Nasıl olmuş? Abi çok güzel olmamış mı? Banyoda saçımı yapacağım. Orada görürsünüz daha detaylı. Hemen geçelim banyoya. Ama banyoya gitmeden önce size elbisemi göstereyim. Size daha elbisemi göstermedim. Bir dakika hemen göstereyim. Arkadaşlar elbisem bu şekilde. Ee, çok tatlış. Biraz böyle bayağı bol gözüküyor. Bana nasıl olacak diyorsunuzdur şimdi. Kolları da çok tatlı. Tabii ki buradan bağlanıyor. Bakın şurada şöyle ipleri var. Bağlanıyor. Ee, ve hemen banyoya gideceğim. Saçım falan yapacağım. Gidelim o zaman. Giyineyim. Öyle gideyim dur. Giyineyim öyle gideyim. Daha mantıklı. Evet giyineyim öyle gideyim.
Hı, devam. Evet, şimdi banyodayım ve daha net görüntü. Yani evet, elbisemi göstereyim. Elbisem bu şekilde. Hop. Aşağıya da şu şekilde göstereceğim. Yani bu şekilde. Yani tabii ki bu şekilde sade pek olmayacak. Büyük gözüküyor. Ee, şimdi hemen yapıyorum. Şuradan şöyle iki tane ipi var, gördüğünüz gibi göstermiştim. Hemen bunu bağlıyorum. Evet, giyin. Bakın daha güzel oldu şimdi. Şimdi makyajımı daha yakın göreceksiniz. Çok güzel oldu. Böyle. Ee, birazdan çıkacağız. O zaman yolda şöyle gösterelim. O zaman yolda e, görüşeceğiz sanırım. Başka bir saçım, ha, saçımı yapmadım. Aa, saçımı yapmayı unuttum. Hı. Şimdi saçıma fön çekeceğim. Zaten saçım tarınık. Saçım açık olacak yani. Hemen fön makinesini alalım. Fön makinesini. Of. Saç kurutma makinesi. Fön çekeceğim yani. Yani biraz fazla gürültü oluyor. O yüzden ben çekip geleyim ben size. Yoksa birazcık fazla görüntü alabilir. Ay gürültü. Ay dur. Buranın görüntüsü kötü abicim. Dur size şöyle alacağım. Daha ışığı mesela kaymazsa çok iyi diyecektim de kayıyorsun. Heh. Saçımı falan çektim şöyle bakın. Ay elime değdi sandım. Küpelerim de yalnız çok güzel değil mi? Yıldızlı. Şöyle acil fön çektim. Hı, böyle olacak yani. Fön çekeceğim bu sefer. Öyle abartılı bir şey yapmaya gerek yok. Elbisem de çok abartı isteyen bir şey bence değil. <laughs> Bence değil. Durun kendimi göstereyim şöyle. Tam ışığın ortasında. Ee, şöyle. Yok. Böyle daha iyi. Heh. Makyajım bitti. Saçıma da şöyle fön çektim. Niye bu kadar karanlık? Burası biraz artık karanlık gelmeye başladı bana. Kıyafetim zaten görmüştünüz. Ee, bu kadar. Ya yolda görüşeceğiz ya da vardığımız yerde görüşeceğim. Bu kadar. Öpüyorum size. Bir sonraki yere adım atlayalım. <laughs> Bir dakika. Ben açıyı ayarladıktan sonra geliyorum.
En uygun açı sanırım burası. Şöyle. Arkadaşlar selam. Ee, şimdi artık nişan bitti. Geldik. Yorgunum. Gerçekten yorgun. Baya böyle başımda çatlıyor yani. Üf, elime almasam olmuyor. Makyajımı falan hiç temizlemedim. Şimdi üstümü değiştireceğim. Şimdi hemen üstümü değiştireceğim. Çok yorgunum. Ee, pijamalarımı giyip geliyorum. Sonra beraber makyajımı falan toplarız. Evet. Pijamalarımı giydim. Şimdi hemen makyajımı temizleyeceğim. Of. Gerçekten ya çok yoruldum. Yıldız küpelerinin de ortaya girişi. Gerçi buradan belli olmuyor. Tamam, şimdi ee, yüzümdeki makyajı temizleyeceğim. Onun için de ben şu kullanacağım. Sleepy'nin make-up e, temizleyicisi. Şöyle bir düşmesen şaşarım. Şöyle bir düşmesen şaşarım. Hı. Şu bir tanesi yeterli. Ay, kapı çarptım. Hemen şöyle makyajımı sileceğim hemen. Of. Şuna bakın. Nasıl kir çıkıyor? Nasıl kir çıkıyor? Nasıl makyaj çıkıyor? Evet. Yüzümü temizledim bayağı. Onu da bayağı şöyle kirlettim. İyi temizledim. Olay bu kadar. Evet. Şöyle sizlere alalım. Şimdi ee, ne tarafa doğru döneyim? Hı, şöyle dönelim. Şimdi ee, artık yarın uyuyacağım. Yatacağım artık, iyi geceler bana. Çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Artık uyuyacağım. Bu kadar da. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Bakın lütfen. Devamı gelecektir. Böyle saat saate geliyoruz. Ee, daha da büyüyelim, daha da iyi olsun, daha da güzel içerikler çekelim. Bunlar siz sayenizde olacak.
Kanalıma abone olun lütfen. Like atın, bildirimleri açın. Çok sevinirim. Görüşürüz.